Hatırlarsınız sosyalleşmeyle ilgili bir konu paylaşmıştım. O hafta içerisinde üç kızla konuşma girişiminde iki başarılı oldu. Bayağı bir sohbet ettik ama diğer ikisi direkt reddetti. Bu ismi değişik. Bravo. Tebrikler. <laughs> Açıkçası size tavsiyem dışarıdaki insanlara selam vermekten çekinmeyin abi. Çünkü red yediğinizde hayatınızda bir şey kaybetmiyorsunuz. Ama e, red yemediğinizde abi keşke selam verseydim. Ya şöyle bir insandıysa diyebiliyorsunuz. Dolayısıyla selam vermekten çekinmeyin. E, selam verin. <laughs> En kötü e, hayatınızda bir şey değişmeyecek ama şu hmm, ha- daha önce hiç bunu yapmadıysanız red yeme ihtimaliniz daha yüksek çünkü genelde insanlar mesela benim arkadaşlarım falan dediğinde normalde mesela ben size böyle konuşuyorum değil mi? Merhaba, merhaba ben Yusuf falan filan. Ama bunu ilk defa yapıyorsanız ve farkında değilseniz diyelim karşı tarafa <laughs> selam vereceksiniz. Merhaba ben Yusuf diyeceksin diyelim. Merhaba, merhaba ben Yusuf falan. Hani bu şekilde <laughs> sesini inceltiyorsun. Bir oktav yukarıya gidiyor falan. Ve e, şey abi yani genelde gözlemlediğim o yani bazı insanlarla arkadaşlarımla falan çıktığımda öyle bir konu olduğuna gaz verdiysem falan. Ee, korkmayın yani kaybedecek bir şeyiniz yok. O sosyalleşme konusu kesitlerde var bu arada. Geçen attım kesitler kanalına olması lazım. Bence o insan önce sesleri de arkadaşları daha kalın. <laughs> Hayır. Ya abi sen benle nasıl konuşuyorsan tamam mı? Ya diyelim bir arkadaşınla oturup nasıl konuşuyorsan, nasıl muhabbet ediyorsan e, karşı tarafa hiç tanımadığın birisiyle konuşurken de özellikle karşı cinsinse tamam mı? Burada <laughs> karşı cinsin olduğunda daha daha kötü oluyor yani direkt görüyorsun çünkü bir iki oktav yukarı çıkıyor ses seviyesi. Komedi. Ee, ya benle nasıl konuşuyorsan onunla da öyle konuşabilmen lazım. Aslında bilinç dışı e, bir şey dönüyor orada. E, ama çözemeyeceğim bir şey değil. Zararsız olduğumuza ikna etmek için sesimizi inceltiyor olabiliriz. Ama ikna ile alakası yok ya. Ben mesela sana gelip diyelim seni tanımıyorum tamam mı? Ee, geldim yanına dedim ki merhaba, merhaba ben Yusuf dedim. Tamam bu şekilde yani kendisine merhaba ben Yusuf dedim. Ya da merhaba ben Yusuf. <laughs> E, bir oktav yukarı gitmesine gerek yok. Normal sesimle de e, yani zararlı bir birey işte bilinç altında o dönüyor olabilir belki dediğin gibi ama gerek yok ve bunu yaptığında otantik olmadığı belli oluyor yani sanki çocukla konuşuyormuşsun gibi bir his veriyorsun bence karşı tarafa. İyi bir şey değil. Ekran evet.
Yakın olmadığım kişilerle konuşurken beynim duruyor. Mesela bir şey soruyor ama ben boş boş bakıyorum. Özellikle ben heyecanlıysam. Mesela sen sesini her şey birbirine. Ee, olabilir. Tecrüben yoksa ya da az yaşadığın bir şeyse. Bunu yenmek için kendini sık öyle bir ortama maruz bırakman lazım. Dışarı çık. Ee, tanımadığın insanlara selam ver. <laughs> O seni heyecanlandırır muhtemelen. Hatta ek olarak karşı cinsine muhtemelen, evet, yani karşı cinsine selam verirsen çok çok daha heyecanlanırsın diye düşünüyorum. Ee, tabii demesi kolay, yapması zor muhtemelen çoğu insanlar için. Özellikle Türkiye'de birçok insanın bu konu hakkında büyük korkuları var abi yüzleştiğim kadarıyla. Mesela şey, YouTube'da videolar izliyorsunuz ya, işte ne bileyim adam gidiyor kızla konuşuyor, numarasını alıyor falan. Bunların Türkiye'de olmayacağını düşünüyor çoğu insan. Bunlar Türkiye'de olabilen şeyler dostlar. Ee, hatta buna genel bir, yani kanal bununla alakalı değil. Dolayısıyla çok konuşmak istemiyorum ama buna genel olarak pick-up denilen bir şey var. Pick-up theory ya da pick-up teorisi. Mesela How I Met Your Mother'daki Barney'i biliyorsanız, izlediyseniz How I Met Your Mother'ı, How I Met Your Mother'daki Barney pick-up teorisinin çok yani abartılmış hali, öyle söyleyeyim. Yani saçma sapan şeyler yapıyor. O da oldukça abartılmış hali de. Ee, pick-up teorisini araştırmak istiyorsanız söyleyeyim abi. Actualize nokta org'un How to Get Laid diye bir serisi var. Onu izlemenizi tavsiye ederim. üç part. İngilizce biliyorsanız. Neil Strauss, Neil Strauss'ın The Game diye bir kitabı var. Çok ünlü ama Neil Strauss'ın Game kitabı birazcık günümüz pick-up teorisiyle yani çok uyuşmuyor, öyle söyleyeyim. Yani geçmişini anlatıyor biraz. Pick-up teorisi, Neil Strauss'ın kitabındaki The Game kitabındaki pick-up teorisi çok şey, ne derler? Oyunlaştırılmış, acayip oyunlaştırılmış. Böyle rutinler var. Yok bir şeyler yaz, kıza ne bileyim kart oyunu yap, bilmem ne cart curt saçma sapan şeyler var. O yüzden <laughs> onu çok tavsiye edemeyeceğim ama hani geçmişini öğrenmek istiyorsanız okuyabilirsiniz belki kitabı. Ee, onun dışında gerçek yani. Türkiye'de de yapıyor, yapan bir sürü insan gördüm. Kendim yaptım. <laughs> Ee, dolayısıyla haberiniz olsun yani. Hani bu, bu ayrıca kötü bir şey olduğundan değil, ne derler. Çoğu insan belki kötü karşılıyor olabilir ama e, sosyal yeteneklerinizi çok geliştiriyor ve karşı cinsinizle nasıl konuşmanız gerektiğini inanılmaz derecede öğretiyor, öyle söyleyeyim. Ee, İlk sorunun cevabı evet, hemşire yardımcısı oluyorsun. Benden bir önceki dönemdeki arkadaşlar şeydi. E, direkt hemşire olabiliyorlardı. Ondan sonra değiştirdiler sistemi. E, bizim zamanımızda, yani benim girdiğim dönemde direkt hani hemşire yardımcısı olarak mezun oluyoruz. Şu an nasıl bilmiyorum. Şu an nasıl bilmiyorum. Tekrar değişti mi değişmedi mi fikrim yok. E, sağlık meslekte evet, bizim Ben dokuzuncu sınıfta ilk girdiğim zamanı hatırlıyorum abi. Ben dokuzda çok utangaç bir insandım. Hani her ne kadar biraz önce işte biri sordu ne yapmak isterdin işte ya da güçlü olduğun yönler neler tarzı bir şey gelmişti ya. Her ne kadar şu an sosyalleşme konusunda iyi olsam da e, lisenin ilk yıllarında çok berbattım özellikle. Şeyi hatırlıyorum. Sınıfa bir girdim tamam, bir de son dakika girdim. Yani sınıfı bulamadım. Bakıyorum bakıyorum sınıfım nerede bir türlü bulamadım. Yani ben girdiğimde hoca girmiş, ders başlamış falan. Bir tane boş yer vardı. Ön öne oturdum. <laughs> En, ön, en öndeydi bir de. Oturdum abi. Abi sınıfa bir girdim. Sağım kız, solum kız, <laughs> arkam kız, önüm. Önümde hoca, hoca erkekti galiba o ders. Abi yani ben zaten göz teması kurmada sorun yaşayan bir insanım. O zamanlar hani erkeklerle bile göz teması kurarken sıkıntı yaşıyorum. Bir insana böyle iki saniye bakamıyordum. Yani şöyle falan kafam. Ee, sonradan açtık. Ee, ama evet yani zor, zorunlu kalıyor muydum? Tabii ister istemez yani. <laughs> Zorunlu kalıyordum ama utangaçlığı aşmak farklı bir şey yani. Korkunla yüzleşmen gerekiyor biraz. Uykum konfor alanından çıkmak mesela bu. Evet ama çoğu zaman demesi kolay yani. Hani insanlardan bunu artık beklemek daha da zor olmaya başlıyor. Niye biliyor musun Arda? Çünkü abi öyle bir ortamda yaşıyoruz ki yani konfor alanından çıkmamak çok kolay. Aşırı kolay. Yani aç Instagram'ı kaydır, aç YouTube Shorts'u kaydır, aç işte ne bileyim oyun oyna. Bunların hiçbirisi genel anlamda kötü şeyler olmayabilir. Hani oyun oynamak da mesela birçoğunuz belki oyunları çok seçti yazıyorsunuz abi oyun oynarken arkada dinliyorum. Güzel, tamam, oyun oynayın. Hani oyun oynamayın, direkt oyun oynamayın demek istemiyorum ama mesela oyun bir açıdan da uyuşturucu işte. Sizin konfor alanınızdan çıkmanızı engelliyor. Daha kolayı varken, yani bildiğiniz bir şey varken oturup onu yapmak yerine bir de aslına baktığınızda bunlar bağımlılık yapıcı şeyler. Yani senin ekranda sürekli bir şeyler patlıyor ya da YouTube Shorts, Instagram falan izliyorsanız durmadan yeni, iki saniyede bir yeni, iki saniyede bir yeni. Böyle bir ortam varken ve hiçbir şekilde düşünce gücü, kas gücü harcamanıza gerek kalmadan bütün bunları başarabiliyorken niye mesela ne bileyim yeni bir şey öğreneceksin, niye bir enstrüman öğreneceksin, niye bir kitap okuyacaksın, bir konuda kendini geliştireceksin, ne bileyim yazılım öğreneceksin, dışarı çıkıp <laughs> selam vereceksin mesela az önce konuştuğumuz konu. E, yapmayacaksın, yani yapamazsın da. E, bu yüzden hani çok basitmiş gibi konuşmamak lazım bence. Hani hakikaten zor bir şey. E, ama yavaş yavaş da bu bağımlılıklardan kurtulmak gerekiyor. Yani seçerek yapıyorsanız sorun yok. Yani ben şu an bu oyun oynamayı seçiyorum diyorsanız sorun yok. Ama <laughs> çoğunuz oyun oynamayı seçmiyorsunuz. Mecburen yapıyorsunuz. Yani mecburenden kastım başka bir seçeneğiniz yok. Ee, diğer seçenekleri yapam yapamıyorsunuz. Uyuş, oyun uyuşturucu bir bağımlılık haline gelmiş oluyor ya da Instagram ya da YouTube neyse. İşte.
Beynimiz minimum enerjiye devam etmek istiyor. Konfor alanından çıkmak enerji kaybı demek, bence o yüzden zor. Yani zor ama çok da zor. <laughs> Az önce zor dedik ama şimdi şöyle bir şey var. Konfor alanından çıkmanın verdiği zevkle senin Instagram'dan ve oyunlardan kazandığın zevk arasında o kadar büyük bir fark var ki yani bir şeyle geliştiğini görmen ve ondan aldığın haz ile sadece akşama kadar oyun oynamaya da sadece her boş vaktinde YouTube'da içerik izleme ve Instagram'da içerik izleme arasında muazzam bir fark var ve sen o farkı bir defa tattığında artık hani bir ara geri dönsen bile, yani diyelim geri döndün eski alışkanlığına, Instagram'da video izliyorsun falan ya da oyuna geri döndün. Yani ağzında çok kötü bir tat bırakıyor, öyle söyleyeyim. <laughs> Acayip kötü bir tat bırakıyor. Yani yapasın gelmiyor onu. Yani bir yerden sonra yok abi ben bunu yapmak istemiyorum. <laughs> Hani bir dönmek istiyorum diyorsun. Konfor alanından çıkmak da aslında bir yerden sonra yeteri kadar tattıysan, yeteri kadar farklı alanda konfor alanına çıkabildiyseniz, kendinizi geliştirebildiyseniz zaten bunu yapmaya daha fazla istekli oluyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Çünkü ondan aldığınız zevk ve hazla işte ne bileyim Instagram'da bir şeyler yapmanız arasında çok büyük bir fark var. Dolayısıyla biraz zorlayabilirsiniz kendinizi. Uzun süredir korktuğunuz, yapmak istediğiniz ama yapamadığınız herhangi bir şey varsa ya da sürekli ertelediğiniz ama yapmak istediğiniz herhangi bir şey varsa onu bir süre yapın. Konforunuzdan çıkın, zorlayın kendinizi ve geliştiğinizde elde ettiğiniz haz zaten kişiliğinizi de ister istemez değiştirecek, öyle söyleyeyim. Mesela izleyecek o kadar çok şey varken oturup çalışmak gerek. Ee, yaptığın şeyden, konfor alanından çıkmanın kendisi, öğrendiğin şey, kendini geliştirmenin kendisi de aslında çok zevk veren bir aktivite olduğundan gezmek, eğlenmek gibi şeyleri erteleyebiliyorsun. Yani mesela sen diyelim klavyeyi öğrenmeye başladığında, diyelim ilk defa öğrenmeye başladığında çok zor geliyor ama öğrendikçe bu da hoşuna gittiğinden ve tabii ki bu konu hakkında da ilgili olduğunu düşünecek olursak, yani klavye çalmayı e, istiyordun diyelim. Hani hep böyle kafanda var, ne bileyim klasik müzik çalmak istiyordun falan filan. Ve öğrendikçe yaptıkça çok büyük bir haz vereceğinden sana o bahsettiğin şeyleri de erteleyebiliyorsun yani.